Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişen illa yusebbihu bihamdihi. Hazreti İbrahim'in kıssası ne yaptı? Bitti. Oldu mu inşallah? Bugünkü dersten sonra artık Hazreti Yusuf'un kıssasına ne yapacağız? Geçeceğiz. Dün geçiş esnasında işte Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İshak var. Hazreti İshak'ın oğlu da Hazreti Yakup var. Oldu mu inşallah? Hazreti Yakup'un oğlu da Hazreti Yusuf var.
Hazreti Yusuf var.
İşte öyle geçiş yapmıştı. Hazreti Yusuf'un kıssasını anlatacağız. Ayetin de bahsettiği ahsenel kasas. Yani kıssaların en güzeli.
En güzel kıssa.
En, kıssaların en güzeli. Gelmiş geçmiş kıssaların en güzeli denilecek kıssa.
En güzeli.
Allah-u Teala ona en güzeli ne yapmışsa demişse demek ki gerçekten de en güzeli odur.
En güzeli odur.
Olmuş. Ha hocam bir kıssa vardı. Bence ondan daha güzeldir. Sana anlatayım, öyle değil. Sen ne yaparsan yap, Allah-u Teala bir defa ona o şeyi vasfı vermiş. Demiş ahsenel kasas. Kıssaların en güzeli demiş.
Kıssaların en güzeli.
Ahsenul kasası. Kıssaların en güzeli. Hazreti Yusuf'un kıssasından biz bahsedeceğiz. Rü'ya acibetun. Acip bir rüya. Acip böyle hayret verici bir rüya. Değil, hepimiz olaya bir haberdarız. Hazreti Yusuf işte güneş, ayın, on bir gezegenin kendisine ne yaptığı, secde ettiği rüyasını görüyor.
Ettiği
Ve gerçekten de acayip bir rüya. Ondan biz bahsedeceğiz.
yıldızlar değil mi?
Eh, yıldızlar. Kâne idi Yusuf'u, Hazreti Yusuf idi veleden sagiren, küçük bir çocuk idi. Veled çocuk, sagir küçük. Veleden sagiren küçük bir çocuk idi Hazreti Yusuf.
Evet.
Ve kâne idi lehu, Hazreti Yusuf için var idi ehade aşere ehen. Kaç kardeş var idi?
on bir kardeş.
on bir kardeş vardı. Kendisiyle beraber on iki kardeş oluyor. Ve kâne idi Yusuf'u, Hazreti Yusuf idi gulamen cemilen. Güzel bir çocuk idi.
Evet.
Ya zaten güzel, ne kadar güzel olduğu kıssanın devamında işte o Hazreti Züleyha onları bayanların huzuruna çıkarıyor.
Ellerini kesiyor.
Ee, yani ee, o kadar ki güzelliğinde, yani diyorlar ki haşa bu şey olamaz, insan olamaz ve güzelliğinden böyle o kadar dehşete kapınıp ellerini kesmişler, farkında değiller.
Olamaz. Olmazlar.
Bir de bu hangi boyutta? Yani şeyken, büyükken, insanlar büyüdükçe, yani çocukluktan gidince ki güzelliği büyüklüğündekinden daha çok fazladır.
Çocuklar kaybederler. Evet.
Yani örneğin yani dokuz, on, on bir, on iki, on üç yaşlarındaki olduğu güzellik şeyden daha şeydir.
Güzelliği daha şeydir.
Bu insanlarda da öyledir, hayvanlarda da öyledir. Böyle büyüdükçe kalıplaşıyor, oldu mu?
Bozuluyor.
Biraz biraz bozuluyor. Küçükken beni bir görseydiniz adam diyor örneğin ne kadar. Saçım sarıydı öyle. E şimdi Hazreti Yusuf yani o kıssanın sonunda o derecede Saç sakalın olduğu, şeyin olduğu o derecede bile bayanlar demek ki küçükken ne kadar şeymiş o zaman, güzelmiş yani.
Tarafından bu kadar güzelmiş.
Bir de ee, büyük yaşta birisi güzelse yani o güzellik aslında şeyden gelmedir. Yani küçüklükte olan o yüz, el şeyin düzgünlüğü o onun devamıdır yani.
Evet. Evet. Evet.
Yani Hazreti Yusuf'un hulasa bunu demek istiyorum. Yani büyüklükte eğer öyle güzelse de küçükken e, daha daha güzeldir.
Daha güzel.
Ve kâne Yusuf'u, Hazreti Yusuf idi gulamen zekiyen. Zeki bir çocuk idi. Gulam çocuk, zekiyen zeki bir çocuk idi.
Akıllı bir şey.
Ve kâne idi ebuhu, babası Yakub'u, babası Yakub yuhibbuhu. Onu şey yapıyordu, seviyor idi. Eksere daha çok min cemii ihvetihi. Kardeşlerin tümünden daha çok onu seviyor idi.
Daha çok seviyorum.
Zaten kıssanın patlak verdiği, olayın patlak verdiği olay bu.
Bu.
Yani Hazreti Yakup onu diğer kardeşlerine göre daha çok şey yapınca, sevince ister istemez diğer kardeşleri ona yönelik bir şey besliyorlar. Bir haset besliyorlar.
Besliyorlar.
Eh, kıskanma ve olay öyle devam ediyor.
Kıskanıyorlar.
<coughs> Ve kâne ebuhu, babası Yakub'u, babası Yakup idi yuhibbu, Hazreti Yusuf'u seviyor, seviyor idi. Eksere daha çok min cemi ihveti, kardeşlerinden daha çok şey yapıyor idi. Kar, nedir? Kardeşlerin tümünden, cemi' tümü ihveti kardeşlerin tümünden daha çok seviyor idi.
Daha çok seviyorum.
Zate leyletin, bir gece, bir de bu kitabı okumadan amaç zaten o dini kıssaları öğrenmeyle beraber yani kelime hazinesi.
Böyle.
Ne zate leyletin ne demek yani bir gece ra'a gördü.
Bir gece gördü.
Yusuf'u Yusuf gördü. Yani rüyada gördü. Rüya, rü'yen acibeten. Acip bir rüya ne yaptı? Gördü. Ra'a gördü. Yusuf'u Yusuf gördü. Rüya acibeten. Acip bir rüya. Acip yani böyle hayret verici böyle bir rüya gördü.
Hayret verici. Evet.
Ra'a gördü. Ahada aşere kevkeben. Kaç yıldız?
on bir tane yıldız.
on bir yıldız gördü. Ve ra'a gördü. Eşşemse güneşi gördü. Vel kamere ayı gördü. Kullun tümü yani o on bir yıldız artı güneş ve ay tümü yescudu şey yapıyor, secde ediyor.
Yıldız. Ay. Secde ediyorlar.
Lehu Hazreti Yusuf'a secde ediyor olarak gördü.
Yusuf'a gördü.
Acip gördü, rüya budur. Rüyada gördü ki on bir yıldız ona boyun eğiyor. Güneş, ay ona ne yapıyor? Boyun eğiyor.
Secde ediyor.
Secde ediyor. Taaccebe hayrete düştü Yusuf'u sagiru. O küçük Yusuf kesiren çok şeye düştü.
Küçük Yusuf
Acayiba düştü. Çok hayrete düştü. on bir artı iki güneş ay secde ediyor. Nedir bu? Heh. Ve taaccebe hayrete düştü Yusuf'u sagiru küçük Yusuf kesiren çok hayrete ne yaptı? Düştü. Ve ma fehime anlamadı. Hazi rü'ya. Bu rüyayı ne yapmadı?
anlamadı.
Tevhidini bilmedi. O çocuktur yani.
Evet.
Kime gidip soracak? Babası diyecek, babacığım babacığım ben işte böyle bir rüya gördüm. Oldu inşallah. Yani o yaşta aa tevili nereden bilecek? Küçük yaştadır. E insan bilmediği şeyi de kimi gidip kime söyleyecektir?
Babası.
Babasına, o da babasına yani. Ama fehime anlamadı Hazreti Yusuf hadi rüya, bu rüyayı ne yapmadı?
Anlamadı.
Anlamadı. Keyfe nasıl tescudu secde eder? El kevakibu yıldızlar ve şemsu güneş vel kameru ay nasıl secde eder? Li reculun bir adama nasıl şey yapar?
Bir adama nasıl ediyor?
Eh, anlamadı yani. Tevilini anlamadı. Zehebe, e, ta anlamadı yani şeye hazırlık yani insan anlamasa şeye gider yani babasına gider, işte babasına gidere bir hazırlık yapıyor.
Gider.
Zehebe gitti. Yusuf'u sagiru, o küçük Yusuf ne yaptı gitti? İle ebihi Yakub'e. Babası olan Yakub'a ne yaptı gitti? Gayet normal. Ve hake anlattı. Lehu Hazreti Yakub'a anlattı. Hadihi rü'yel acibete. Bu acip rüyayı Hazreti Yakub'a anlattı. Dedi babacığım babacığım on bir yıldız artı güneş ay bana secde ediyordu. Kale Hazreti Yusuf dedi, parantez içine almış ayettir. Ayetin anlamlarına daha dikkat, ayetlerin anlamlarına daha dikkat etmek gerek. Kale Hazreti Yusuf ne yaptı dedi. Ya ebeti, ey babacığım, inni muhakkak ben re'eytu gördüm ahada aşere kevkeben. Kaç yıldız gördüm?
On bir yıldız.
on bir yıldız gördüm. Ve şemse güneşi gördüm. Vel kamere ayı gördüm. Re'eytuhum onları gördüm. Li bana sacidine secde ediyorlar gördüm.
Böyle.
Eh, onlar bana ne yapıyor diye gördüm. Secde ediyor.
Secde ediyor.
O durumda, o vaziyette onları gördüm. Ve kâneydi ebuhu Yakubu. Onun babası olan Yakub'iydi. Nebiyen şeydi.
Peygamber
Yani tevil mevil bilgi sahibiydi yani. Vahye muhatap olan bir insan yani.
Böyle.
Ha? Feriha Yakubu. Feriha sevindi.
Sevindi.
Yakubu Yakup sevindi. Bihadi rü'ya. Bu rüyayla sevindi. Kesiren çok ne yaptı?
Çok sevindi.
Çok sevindi. Rüyanın tevili nedir yani? Bu on bir o çocuk arasında Hazreti Yusuf'un şeyi, şanı, şöhreti, mertebesi yüce olacak ki en sevdiği oğludur.
Oğludur.
En sevdiği oğlunun o şan, şöhret, o derece yükselmesi hoşuna gitti.
Böyle.
E bir de bu şan şöhret nedir? Mal mülk değil de yani yani nübüvvet, yani peygamber.
Değildir.
Ha demek ki peygamber olacak.
Peygamber olacak.
Oldu mu inşallah? Bir peygamberin de büyük bir insanın, büyük bir alimin de en, en büyük korkusu ifade etmeseler dahi zürriyetimde bu devam edecek mi etmeyecek mi?
Evet.
Öyle diyelim ki şu an Seyda Şeyh var ya, o diyelim ki Seyda Şeyh gibilerin en büyük korkusu dile getirmeseler de ki dile getirmemede de kendini uzak tutamıyorlar. İlle bir yerde dillerinden kaçırıyorlar. Oldu mu? En büyük korkuları zürriyetten o ilim olayını şey yapmama, devam et, etmeme.
Ettirmeme.
Onlar için daima dua ederler, çocukları için daima dua ederler.
Yani kimse istemez. Yani zürriyetinden o kesilmez. Nice aile var. Babaları büyük zatlardır.
Böyle.
Ama çocuklar beş para ne yapmıyor? Etmiyor.
Etmezler.
Ee, birkaç sene geçtikten sonra o aile bozuluyor, gidiyor, şey oluyor.
Bozuluyor, gidiyor.
Hiç kimse istemez. Hazreti Yakup ah dedi tamam. Ben peygamber. Babam peygamber.
Peygamber, dedem peygamber.
Dedem peygamber.
E, oğlum da
Bu rüya da işarettir. Oğullarımdan bir tanesi de şey.
<coughs> peygamber.
Oh kafam rahattır.
Elhamdülillah. <laughs>
Zürriyetten hala bu olay devam ediyor. Yani düşün örneğin büyük bir seydanın oğlunun şeyle ilgilendiği, ilimle ilgilendiği, rahat rahat diyebilir ki Allah ruhumu alsa da tamam bir şey olmaz yani.
İlgilendi. Evet.
Elhamdülillah yeniden devam eder.
Geriden gelen
Artık o düşünsün kendi çocuğu için.
evet.
Ben vazifeyi verdim.
Evet.
Ama öyle dedim ki vefat edecek duruma gelecek. Çocuk bir beş para ne yapmıyor?
Etmiyor.
Etmiyor.
Üzülür.
Çok üzülür.
Çok üzülür.
Ya üzülür. Ya biz böyle bayağı bu dine hizmet etmek için bayağı bir ortam e, var ettik.
Gerçekten çok üzülür. Evet.
İşte ama e, devamı ne yapmıyordu?
Aynen öyle söylüyor.
Gelmiyor.
Aha bizim çocuklar da medresededirler.
Yani.
Hakikaten insan.
<laughs> İnsan üzülüyor.
<laughs>
Allah hayırlı evlat versin ya.
Amin.
Oldu mu inşallah? Yani sıkıntı yani her baba ister ki o olayın şey yapmasını, devam etmesini e, ister.
Devam etmesini istiyor.
E, Hazreti Yakup da rüyayı görünce e, çok seviniyor.
Sevindi. Evet.
Oh! Demek ki hala zürriyetten de şey devam ediyor işte.
Evet, elhamdülillah.
Peygamber ne yapıyordur? Devam ediyordur. Var örneğin e, bizim kendi bizzat şahit olduğumuz kaç aile var. Yani babalar bayağı büyük alim.
Evet.
Çocuk şey yapmamış.
Okumamış.
Okumamış. Çocuk okumayınca baba, okusa da veya şeye yaramıyor.
Veya okusa da
İşe yaramıyor.
öyle girmemiş o işin içine.
Onu yani o okumamıştı. O fazla okumamıştı.
He.
Benim şahit olduğum okumamıştı. Ama baba böyle maşallah ibare yutmuş diyorlar ya örneğin.
Abi. He.
Adam acayip donanımlı. Ee, e, vefat etti. Ma takdiri ilahi ma bunlar e, ille bir gün vefat edecekler.
Evet. Bir yıldız kaydı.
Bitti. O ailede şey gitti.
İlim bitti o ailede.
Öyle bitti. O aile. Torunu da okumadı, oğlu da okumadı. O ailede şey bitti.
Evet.
Bir de övünüyorlar. Bizim babamız okumuştu. Lan oğlum senin baban okumuştu.
O hikaye.
Ta baban okumuştu. Sen onun yolunu takip etmedikten sonra ee, ne olacak?
O hikaye. O hikayedir.
Ee, Peygamber Efendimiz diyor ki bu ilim kaldırılacak.
Tamam abi. Okudum o hadisi.
Ee, diyor ilim kaldırılacak. Ashab diyor ki ah, ilim nasıl kaldırılacak? Ya ilim o kadar güzel bir şeydir ki ya kim onu bırakıp yani nasıl kaldırılacak?
Evet. Hı.
Peygamber Efendimiz anlatıyor. Diyor bir grup insan var. İlimle ilgilenecek.
İlmin kalkması nedir? Bu vefat edecek yeri şey yapmayacak. Onun devamı ne yapmayacak?
Devam etmeyecek.
Gelmeyecek. Onun oğlu ne yapmayacak?
Böyle.
Yerine e, şey gitti. İlim ne yaptı? Gitti.
Bir de her alimde kendisine has bir ilim varmış şeyde.
Böyle. E tabii ki herkesin kendine göre bir ilmi var. İşte e, devamının gelmesi gerekiyor.
O öldüğü zaman o ilim de bitiyormuş.
E, ama bu zaman da gerçekten de zordur. İlim okumak da onlar zamanında ilim okumuşlar. Biz de diyelim ki ilim, ilim okumak böyle de zor değil. Sen diyor ki kendini tümen ilme vermezsen ilim yarısını sana vermez. E şimdi bu sefer o büyük zatların çocukları diyor ki lan tümünü, tümümüzü versek hayat bize ne yapmadı kalmadı. Yani bizim e, gibi tümünü veremiyor. Şeyi yaşamak istiyor.
Hayatı da yaşamak istiyor.
Hayatı yaşamak istiyor. Ama baba zamanında tümünü vermiş, büyük bir şey olmuş.
Evet.
Hani e çocuk da diyor ki e baba da bir dereceye gelince e, alim olunca millet hürmet edince bir şeyler gel gel o da hayattan zevk alıyor. Var işte örneğin.
Evet.
E, e, o da araba varken yani araba niye sürmeyeyim? Araba varken niye en güzel araba ne yapmayayım, sürmeyeyim derken e şimdi bu en güzel yemekler niye yemeyeyim? Şunu yapmayayım, niye dolaşmayayım? Yani millet gidiyor, tatile gidiyor.
Ben niye
Millet benden daha mı iyi? Derken şeytan vesvese veriyor, veriyor. E sen bunlarla da ne yapınca çok oh, uğraşınca ilim e buna hevesi ne yapmıyordur?
uğraşınca buna hevesin kalmıyor.
Kalmıyordur ve bu şekilde baba vefat ediyor. Çocuk boş bir çocuk olarak devam ediyordur.
Evet.
Allah-u Teala insanı çocuğuyla imtihan etmesin.
Amin.
Yani örneğin nasıl böyle kendisi güzel bir yolu takip ediyor ama çocuğu e, işe yaramıyor. Öyle Allah-u Teala kimse imtihan etmez. Bak Hazreti Yakup'un da şeyi öyle, stresi öyle yani.
Evet.
Zürriyetten şey devam edecek mi peygamber?
Devam edecek mi?
Hazreti Yusuf buraya görünce öyle seviniyor.
Seviniyor.
Tamam kardeşim.
Böyle.
Evet valla e, şeydir yani zordur.
Kale.
Feriha sevindi Yakub, Hazreti Yakup sevindi bir hazır rüya. Bu rüyayla sevindi kesiren. Çok ne yaptı?
Sevindi.
Sevindi. Ve kâle dedi Hazreti Yakup barekallahu. Allah bereket bırakmış. Leke sana bereket bırakmış. Ya Yusuf, ey Yusuf Allah sana bereket bırakmış. Yani seni mübarek bir insan yapmış yani yapacak.
Mübarek yapmış.
Feseyekun olacak leke sana olacak şanun. Bir şan, şöhret, böyle bir ismin şey olacak, yayılacak.
Olacak. Evet.
Yani böyle şan şöhret dediğimiz yani böyle kötü yönden değil ha.
Kötü örnek değil ha.
Böyle peygamber bakımından herkes ismini peygamber olacaksın yani.
Meşhur bir peygamber olacaksın.
Hazir rü'ya, bu rüya bişaretun, müjdedir. Bir ilmin, ilmi müjdedir. Çok bilgin biri olacağına dair bir müjdedir. Öyle bir bilgin olacaksın ki herkes senin önünde şey yapacak.
Müjde diyor.
Eği, eğilecek.
Eğilecek.
Ve nübüvveten, bu peygamberliğe yönelik bir müjdedir.
Evet. Evet.
Benden sonra sen şey olacaksın, peygamber.
Peygamber olacak.
Allah'a şükür olsun bizim ailede peygamberlik devam edecek, senin üzerinde devam edecek. Bu rüya onun müjdesidir.
Evet.
Allahu Ekber.
Allah Teala bizim çocukları da e, bizim ilim yolunda e, takip etmesini e, Allah Teala bize de şey yapsın, nasip eylesin.
Amin inşallah.
Düşün örneğin, yani örneğin bir seyde olarak, bir melli olarak biliniyorsun ama çocuğun e, hiç dinle alakası yok, namaz da kılmıyordur. Nahoş şeylerle ilgileniyordur. İmtihan dünyasıdır. Olur mu olmaz mı? Olur. Allah Teala uzak tutsun. Ancak tek dua edeceğiz.
Amin.
Ne yapacağız yani örneğin oldu inşallah.
Ee,
İnsan üzerine düşeni e, yapıyor.
yapacak
Bazen ta yapıyor da ama bazen de yani olmuyor.
olmuyor.
Yani zaman çok kötü olmuş. Ama yine de insan üzerine düşeni yapacak.
Tabii.
Çocuğu kendi yolunda, e, ilim yoluna, Allah yoluna yönlendirmesi gerekiyor.
Evet.
Tamam kardeşim. Vakat maka an'amallahu. Allahu Teala nimet vermiş ala ceddike İshak'a. Deden İshak'ın üzerine bu nimeti vermiş. Yani bu peygamberlik nimetini vermiş.
Nimetini böyle
Vakat maka en'amallahu. Allahu Teala nimet vermiş. Bu nimeti vermiş ala ceddike İbrahim'e. Senin deden İbrahim'in üzerine de bu nimeti ne yapmış?
İbrahim'e
Vermiş.
vermiş.
Kendini atlattı mı atlatmadı mı?
Nasıl?
Kendini atlattı mı atlatmadı mı? Kendini atlattı. Hazreti Yakup kendini atlattı yani.
He, onu söyle, söyledi onları, kendisini söylemedi.
E, o dünyada ya bir olay esnasında yani insan işte e, öyle derim ki örneğin e, Seyda e, e, öyle diyecek örneğin.
Dedene vermiş. Şeyh Cemil'den bahsedeceğim. <laughs>
Yani derim ki Seyda kendi çocuğuna oğlum oku oku derken oğlum oku ben çok iyi okudum demez yani öyle.
Benim gibi ol demez yani. <laughs>
Lan oğlum oku bak deden de bayağı iyiydi. Yani insan o anlatım esnasında kendisi iyi bir alim olsa da orayı şey yapar, atlatır.
Böyle. Kendini mütevazilikten
O oku ya. Oğlum ben acayip oldum inşallah. Oku benim gibi olsana oldum inşallah. E demez yani. Oku ya bak senin deden Sultan Memduh onlar da şeydi yani öyle şey öyle ön örnek.
Evet, evet. Onlar örnek vermiyor.
Burada da kendini atladı, dedelerden gitti yani öyle.
Böyle.
Oldu mu inşallah? E Allah Teala bu nimeti, bu peygamberlik ilim nimetini babası olan Hazreti Yakub'a ne yapmış? Ver, vermiş.
Vermiş.
Kendinden bahsetmesi de. Dedesi Hazreti İshak, henüz dedesi Hazreti İbrahim'e de vermiş.
İs İshak'a vermiş. Hazreti İbrahim'e de vermiş.
Diyor Allah Teala demek ki bu nimeti sana da verecek.
Verecek.
Oldu işte. Ve innehu muhakkak Allahu Teala yun'imu aleyke. Senin üzerine de bu nimeti verecek.
Böyle.
Bu peygamberlik nimetini, ilim nimetini sana da verecek.
Sana da verecek.
Ve yun'imu bu nimeti verecek ala ali Yakub'a. Yakub'un ailesi üzerine verecek. Demek ki aileden hala bu.
Devam edecek.
Zaten sevindiği bölüm budur ya. Oh ailede bu devam ediyordur yani.
Evet.
Oldu inşallah. Ve kâneydi Yakub, Hazreti Yakub idi şeyhen kebiren. Büyük bir ihtiyardı.
Büyük bir ihtiyar.
Yani yani ihtiyar bayağı bir ihtiyar yani.
Bayağı yaşlanmıştı.
Ve kâneydi ya'rifu biliyor idi Hazreti Yakub tebâi'an nasi. İnsanların tabiatlarını şey yapıyordu. Mizaçlarını biliyordu.
Biliyordu.
Yani iyi gözlem yapıyordu.
Evet.
Oldu mu inşallah? Ee, Böyle takip kardeşlerin kendisi Hazreti Yusuf sevdiği için kardeşlerinin tavırlarını o has, hasede gideceğini biliyordu yani.
Anlıyordu. Biliyordu.
Onun için Hazreti Yusuf'a dedi ki sen bu rüyanı şeylere anlatma.
Kardeşlerine anlatma.
Kardeşlerine anlatma. Sana karşı hasetleri olur. on bir yıldız. Ne demek istiyoruz? Zaten sayımız on bir.
on bir kardeş.
Güneş, ay, baba, anne.
Ana.
Oldu mu? Bana secde ediyordular.
Kendini bizden büyük görüyorsun.
Aa, gibi oldu mu? Hasede gider.
Evet.
Hazreti Yakup her şeyi önceden biliyor.
Biliyordu.
Ve kâne iz ya'rifu biliyordu. Tabi'ye nas insanların tabiatlarını biliyordu. Yani bu olayın hasede gidecek kadar olduğunu biliyordu. Ve kâne iz ya'rifu ne yapıyordu? Hazreti Yakup biliyor idi. Keyfe nasıl yaglibu şeytanu. Şeytan nasıl galip gelir onu biliyordu.
Galebe çalacak biliyordu.
Hı. Yani şeytan o diğer kardeşlerini böyle he biliyordu.
Onları nasıl kandıracak
Ve keyfe nasıl yel'abu oynar eşşeytanu şeytan onlar bir insanı. İnsanla şeytanın ne şekil oynayacağını ne yapıyordu?
biliyordu.
Ha, şeytan bu olaydan oldu mu?
Onları fitneye düşürür.
Ha, oynayacak. Oldu mu? Fekale dedi Hazreti Yakup ya veledi ey çocuğum. Hazreti Yusuf'a dedi la tuhbir haber verme bihazir rü'ya.
Beli.
Bu rüyayı haber verme ahaden kimse haber verme min ihvetike kardeşlerinden kimseye haber verme.
Verme. Kardeşlerinden kimseye verme.
Fe innehum zira o kardeşlerin yahsuduneke sana haset ederler.
Azat eder.
Ve yekunune olurlar leke sana olurlar aduven düşman olurlar.
Düşman olur. Beli.
Ki oldu. Kıssa devam edecek. Yarın kardeşlerinin hasedinden biz bahsedeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Gerçekten de en güzel kıssadır yani.
Beli.
Böyle güzel bir kıssadır gerçekten.
Allah razı olsun.
Ecmaîn. Allah muhafaza etsin.